Hoş geldin Aslı.
Hoş bulduk Kitty.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Nereden buldun sen benim evimi?
Öğrencilerin adres dosyalarından.
Asıl gelmen gereken yere gelmeyip evime kadar gelmen nasıl bir yüzsüzlük? Sakın bir daha benim karşıma çıkma.
Çıkmayacağım, merak etme. Bir özür dileyebilirsem.
Özür dilemeye ne kadar heveslisin gördük. Gider misin lütfen?
Numaranı almamışım. Sosyal medyadan denedim, bulamadım. Gelemeyeceğimi haber veremedim. Affedersin.
Sonra gece evini mi basayım dedin?
Haklısın. Çok haklısın, burada işim ne? Onun cevabı bende de yok. Evden çıktım. Kendimi burada buldum.
Ne saçmalıyorsun?
Yapabilecek başka bir şeyim yoktu, özür dilerim. Gerçekten.
Kaza mı geçirdin? Biri mi rahatsızlandı? Ee?
Biraz uzaklaşalım mı buradan? Lütfen açıklamama izin ver.
Yani ilk buluşma için ilginç bir seçim. Ama biber spreyim yanımda olduğunu hatırlatmam gerek yok herhalde.
Doğru yere geldiğimizden emin misin? Vay. Bayağı etkileyici mekan. Başarılı. Sen nereden buldun burayı?
Çocukken dedemin burada bir dükkanı vardı. Kaçar kaçar buraya gelirdim. Hala da dış dünyadan kopmak istediğimde buraya kaçarım.
Demek dış dünyadan kopmak istedin. Benimle mi? Bak şu ana kadar çok iyi gidiyordun. O yüzden sakın buraya ilk kez seni getirdim klişesine düşme. Ne oldu? Güzelliğimden donup kaldım mı? Doğru söyle. Neden bana öyle baktığını söyleyecek misin yoksa ben kendi kendime konuşmaya devam edeyim mi?
Sendeki beni izliyorum.
Hmm. Havalı laf. Nasılmış bendeki sen?
Kaybolmuş. Bir şey aradığının farkında bile değil. Çünkü bulmaktan deli gibi korkuyor.
Neyi ima ettiğini tam anlayamadım ben. Yani kısaca kayboldum beni bul mu diyorsun?
Ben ima sevmem. Yalandan oyundan da hiç hoşlanmam. Hayatımda kimse olmadı diyemem ama buraya kimseyi getirmedim. Niye buradayız onu da bilmiyorum. Tuhaf bir haldeyim. Servis yapmaya bile gönüllü oldum.
Ne servisi? Bizim servisi mi yapacaksın?
Kısa bir süre.
Sebep?
Sizi kimseye emanet edemedim. Yani yeni şoför gelene kadar.
Ben annemlerle gidecektim aslında. Servise binmeyecektim.
Kader mi diyorsun?
Yani ben de en az senin kadar ne dediğimi bilmiyorum.
Aslı, ben İki hafta sonra nişanlanıyorum. İki aile nişanın detaylarını konuşmak için toplandık. Akşam bu yüzden gelemedim.
Bunu bana neden en başında söylemedin? Bir de yalanı sevmiyorum, oyun sevmiyorum diyorsun. Ya beni niye getirdin o zaman sen buraya? Ya ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Yemek teklifi senden gelince aklım gitti. Unuttum.
İnsan nişanlanacağını nasıl unutabilir?
Akşam yemeğinden haberim yoktu Aslı. Ben nişanlanmak üzere olduğumu unuttum. Unutmak istedim çünkü.
Ne bu? Bir ilanı aşk mı yoksa bir veda mı, ortaya karışık bir şey mi ne?
Hiçbir şey söylemeden ortadan kaybolmak istemedim. Sana bir özür borçluyum.
Neden? Benden değil, bence sen o birini gördüğünü unuttuğun kadından özür dile. Ya da kendinden dile, çünkü sen bence en çok kendine yalancısın. Gidebilir miyiz artık?
Haklısın. Belki de öyleydi. İnsan gerçek duygularıyla yüzleşmek istemiyor bazen. Belli ki senin de görmekten kaçtığın bir şeyler var.
Abartmasak mı ya? Altı üstü bir özür yemeği. Öyle dramatize etmeye gerek yok. Ben de zaten Fransa'ya gidiyorum. Sorbon'a kabul edildim. O yüzden keep calm şampiyon.